Merhaba arkadaşlar, hepiniz Uç Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Uç Dünyası'ndaki uçlarımızı tanıtacağım.
Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell.
Arkadaşlar çok güzel olacak. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
Bu uçlarla arkadaşlar ben çizgi film yapacağım. Kalemlerle çizgi film yapacağım.
Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Hadi e, tanıtalım bakalım onlar kim. İlk olarak Bilge Baba'dan başlıyoruz.
The wife takes the child, the wife takes the child.
Bu bizim ailenin babası, Uç ailenin babası.
Hi-ho the dairy-o, the wife takes the child.
Bunların çok hayal geniş bir dünyaları var gerçekten.
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
Ee, çok güzel bir hayal dünyası gerçekten.
Hi-ho the dairy-o, the child takes the nurse.
Ama umarım e, bu Bilge babamız e, çok kızmaz çocuklarına.
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow.
Çok çocuklarımız çok hayal kurmalarını sağlardır.
Hi-ho the dairy-o, the nurse takes the cow.
E, böyle işte ne bileyim işte film izleyince, çizgi film izleyince göreceksiniz.
The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog.
Ee, şimdi diğer üyemize, ailenin diğer üyesine geçelim. Evet arkadaşlar, sıramızda annemiz geliyor.
The dog takes the cat, the dog takes the cat.
Elif annemiz var bizim arkadaşlar. Ee, şöyle.
Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse.
Bu da tabii ki e, çocukların hayallerine e, doğru olmayacağını belirtiyor ve söylüyor.
Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse.
E, böyle mor renkli bir kız rengi.
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
Evet, hadi yerine geçelim diğer aile üyemize.
Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese.
Evet arkadaşlar, kırmızı renkli bir Zeynep var.
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
Bunlar onun çocukları. Ee, bu e, diğer kardeşi kadar çok hayal kurmuyor ama canı sıkıldığında çok hayal kurabiliyor.
Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım diğerine. Evet arkadaşlar, şimdi Can geliyor arkadaşlar. Ee, Can e, çocuk. E, bu Can çocuk çok güzel, bak burada çocuk var. Bu Can e, çok tembel bir çocuk e, ve e, nasıl desem size, yani çok hayal kuran bir. Hadi diğer üyeye geçelim. Evet, gelelim en yaşlı üyelerimize. Nene ve dedemiz var. Burada hemen neneler ve dede. Bu ailemize sonradan katılıyorlar. Ee, evlerinden oluyorlar ve geliyorlar. Bu ailemizde yaşıyorlar. Bakalım maceralar nasıl geçecek arkadaşlar. Evet. Uçlarımız bu kadardı. Ee, uçlarla ilgili video hemen istiyorsanız arkadaşlar altta yorum kısmına yazabilirsiniz.